Herkese merhaba. Bugün edebiyat tarihinin en sarsıcı eserlerinden birine, Stefan Zweig'ın Bilinmeyen Bir Kadının Mektubuna dalıyoruz. Karşılıksız, tek taraflı bir aşkın bir insanın nasıl bir ömür boyu gölgelerde yaşattığını göreceğiz. Hazırsanız bu inanılmaz itiraf dolu mektubu birlikte açalım. Mektup tam da bu cümleyle başlıyor. Düşünsenize, bir mektup alıyorsunuz ve ilk satırı bu. Sana, beni asla tanımamış olan sana. İnsanın tüylerini diken diken ediyor, değil mi? Daha ilk andan itibaren soruyoruz, kim bu kadın? Ve sevdiği adam onu nasıl olur da hiç tanımamış olabilir? Şimdi gelin olayı gözümüzde canlandıralım. Başarılı, herkesin tanıdığı, şöhretli yazar Ar, evinde kırk birinci yaş gününü kutluyor ve eline imzasız oldukça kalın bir mektup ulaşıyor. O an bilmiyor tabii ama o mektup onun bütün o rahat ve tasasız dünyasını yerle bir edecek bir hayatın itirafını saklıyor. Hazır başlamışken hemen hatırlatayım, edebiyatın bu ve benzeri unutulmaz karakterlerine yaptığımız bu yolculukları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı ve o küçük zile tıklamayı unutmayın, olur mu? Hadi ilk bölümle başlayalım, Gizemli Mektup. Peki bu mektubu bu kadar sarsıcı yapan neydi? Mektup, belki de bir insanın okuyabileceği en ağır cümlelerden biriyle devam ediyor. Çocuğum dün öldü. Anlıyoruz ki bu mektubu yazan kişi, evladını daha dün toprağa vermiş, yası çok taze bir anne. Ve işte bu kayıp, ömür boyu sakladığı o büyük sırrın kilidini kıran son damla oluyor. Ve işte bütün meselenin kilit noktası bu. Bu mektup aslında bir veda, bir son nefes. Kadın artık ölüm döşeğinde ve tek bir amacı var. Hayır, ne bir cevap bekliyor ne de hesap soruyor. Tek istediği, bütün bir ömrünü adadığı adam tarafından ölmeden önce sadece bir kez olsun bilinmek. Peki ama nasıl bir aşktı bu? Bu her şeyi yutan, bu görünmez sevgi nasıl başladı? İkinci bölümde işte bu sorunun peşine düşüyoruz. Bu zaman çizelgesi aslında bir tutkunun nasıl bir saplantıya dönüştüğünü özetliyor. Her şey, kahramanımız henüz on üç yaşında küçük bir kızken yazar R'nin onların apartmanına taşınmasıyla başlıyor. O ilk an, o ilk bakış kızın hayatının amacı haline geliyor. Ailesiyle başka bir şehre taşınmak zorunda kalsa da, araya yıllar ve mesafeler girse de bu aşk hiç ama hiç sönmüyor. Tam tersi, içinde bir kor gibi büyüyor ve on sekiz yaşına geldiğinde tek bir hedefle Viyana'ya geri dönüyor. Hayatının aşkı olan o adama kavuşmak. Bakın, bu cümle durumun öyle basit bir çocukluk aşkı olmadığını net bir şekilde gösteriyor. Bu resmen kutsal bir tapınma. Düşünün, adamın elinin değdiği kapı tokmağını öpmek, yere attığı puro izmaritini bir kutsal emanet gibi saklamak. Bu bir hayranlık değil, bu sınırları çoktan aşmış bir takıntı. Ve o yıllardır beklenen an sonunda gelir. İşte üçüncü bölüm. Üç gece ve bir ömür.
O yıllar süren bekleyiş, o uzaktan izleyiş en sonunda karşılık buluyor. Yazar R, artık genç ve güzel bir kadına dönüşmüş olan komşu kızını fark ediyor ve birlikte tam üç gece geçiriyorlar. Kadın için bir ömre bedel olan, hayallerinin gerçekleştiği o üç gece aslında hikayenin en büyük trajedisinin de başlangıcı oluyor. İşte hikayenin en can alıcı, en acı noktası tam da bu. Kadın için bu üç gece, hayatının zirvesi, bir rüyanın gerçeğe dönüşmesi demek. Ama yazar R için ne ifade ediyor? Hiçbir şey. O, sadece gelip geçici maceralarından bir tanesi. Yazar ne o küçük komşu kızını hatırlıyor, ne de yıllar sonra karşılaştığı o genç kadını. Birlikte oldukları gecelerden sonra bir seyahate çıkıyor ve döndüğünde kadının varlığını hafızasından tamamen siliyor. Gel gelelim o üç gecenin yazarın asla bilmediği kalıcı ve çok büyük bir sonucu oluyor. Dördüncü bölümümüz, Senin Çocuğun. Evet, yanlış duymadınız. O üç geceden bir çocuk doğuyor. Yazar R'nin bir oğlu oluyor ama kadın bu sırrı bir ömür boyu tek başına saklıyor. Neden mi? Çünkü sevdiği adama yük olmak istemiyor. Onun o özgür ruhunu bir sorumlulukla bağlamak, hayatına engel olmak istemiyor. Şu fedakarlıklara bir bakın. Bir annenin sevdiği adamın oğlu için neler yapabileceğinin inanılmaz bir listesi bu. Tek başına en zor şartlarda bir yardım hastanesinde doğum yapıyor. Sonra oğluna o lüks hayatı, babasının alıştığı hayatı sunabilmek için gururunu, bedenini, her şeyini feda ediyor, zengin adamlarla birlikte oluyor ve bütün bunlar yaşanırken çocuğun babası R bu dramdan tamamen habersiz, kendi kaygısız dünyasında yaşamaya devam ediyor. Ve işte bu alıntı. Kadının o görünmezliğinin, o sessiz çığlığının belki de en dokunaklı kanıtı. Birlikte oldukları ilk gecenin anısına tam on bir yıl boyunca her doğum gününde R'ye isimsiz bir demet beyaz gül gönderiyor. Bu onun sessiz yeminidir, bir anma ritüelidir. Peki R bu gizemli güllerin kimden geldiğini bir kez olsun merak ediyor mu? Hayır, aklına bile getirmiyor. Ve böylece geliyoruz sona. Beşinci bölüm, Bir Aşkın Mirası. Bu hikaye bize ne bıraktı? Mektubun neden tam da şimdi yazıldığını artık çok net anlıyoruz. Oğulları yani babasının kanını taşıyan, hayattaki tek varlığı bir grip salgınında hayatını kaybediyor. Hayatla tek bağını koparan kadın aynı hastalığın kendi canını da almak üzere olduğunu anladığında bu mektubu bir vasiyet, bir son haykırış olarak kaleme alıyor. Ve geldik kitabın o efsanevi, o insanın içine işleyen final anına. Ra mektubu bitiriyor. Şok içinde. Gözü masasının üzerindeki o mavi kristal vazoya takılıyor. Hani şu yıllardır her doğum gününden sonra içinde beyaz güller bulduğu vazo.
Ama bu sefer bir fark var. Vazo ilk defa boş. İşte o boşluk Röne'nin içinde ilk kez gerçek bir his uyandırıyor. Tanımadığı bir kadının yokluğunu, ölümünü ve bir ömre yayılan aşkını ilk kez o boş vazoya bakarken hissediyor. Sonunda Zweig bizi çok büyük bir soruyla baş başa bırakıyor. Böylesine tek taraflı, kendini yok etme pahasına süren bir adanmışlığa gerçekten aşk diyebilir miyiz? Yoksa bu yıkıcı bir saplantıdan başka bir şey değildi mi? Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten de insan ruhunun en karanlık, en gizemli köşelerine yapılmış unutulmaz bir yolculuk bu. Eğer buna benzer derinlikli ve insanı düşündüren edebi analizler hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı sakın unutmayın. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.